Mehmet Uçkan Bey yapıyor. O da Özalp Sarayı Dernek Başkanı'nın yardımcısı. Tabii sözü uzatmadan bugün ter su içinde kalmışsınız. Gerçekten çok büyük bir katılım var.
Evet.
Büyük bir katılım şu an kendi hissediyor, doğru mu?
Kesinlikle evet.
Evet. Ekrem Bey'i nasıl buluyorsunuz ve bu düğünü bugün nasıl buluyorsunuz? Duygu düşüncenizi alalım.
Öncelikle Ataç ve Eralmaç ailelerinin çocuklarına mutluluklar diliyorum. Gerçekten iki güzel kardeşimiz bugün dünya evine girecekler. Mutluluklarını dostlarıyla paylaşıyorlar. Muhteşem bir atmosfer var. Katılım çok yüksek. Ve İbrahim kardeşimize de ben burada teşekkür etmek istiyorum. Değerli dostlarımız hep bizimle birlikte oldular. Bugün hem çekim hem konuk sanatçı olarak bizlerle birlikte olacaklar. Bu programımız Yaşam TV, Show Türk, A Haber, Birçok kanalda yayınlanacak.
Çok kanalda yayınlanacak.
Reklam yapmayalım. Bizlerle birlikte oldukları için kendilerine de teşekkür ediyorum. Atmosfer muhteşem. Her şey dört dörtlük. Sadece bir 5-10 dakika sonra programımız başlayacak. Programı bekliyoruz. Ekrem Bey ile ilgili de bir iki kelime söylemek istiyorum. Ekrem Bey Özalp Saray Derneği'nin kurucu ve onursal başkanı. Biz yıllardır beraber çalışıyoruz. Çocukluğumuz beraber geçti. Çocukluğundan beri lider vasfını taşıdığı zaten o zamanlardan çocukluğundan belliydi. Hayırsever bir insan, yardımsever bir insan, herkesin derdine, problemine koşan bir insan ki bugün de düğünlerinde belli oluyor ki insanlarla ne kadar birlikte ve ne kadar iç içe olduğu görünüyor. Takdir ediyorum Ekrem Bey'e.
Evet Mehmet Bey, bu değerli zamanı bize ayırdığı için ben sana sonsuz teşekkürlerimi
Ben de teşekkür ediyorum. Ben de teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.